Selamun aleyküm kardeş. Allahu Ekber.
Ağzını kessene onu.
Lan.
Kessene ağzını. Heh.
Balta kaçı olmuş. Balta kaçı.
Ay.
Kaç kaç kaç.
Kaç.
Koş koş yanabilir, çabuk aç.
Arabama binin, arabama binin.
A- açın. Allah bu kim?
Bekliyorum sizi.
Kuzey mi? Kuzey kuzey kaçın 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 kaçın.
Abi bir hatırlamadım mı?
Zaten zor.
O taşları kesen bendim.
Binin çabuk binin.
Hatırlıyorum. Bin bin Berat.
Arkaya binsin biri.
Ben
Bindim. Ya Berat otursana.
oturdum abi.
Oturdu.
Gönder füzeyi.
Ulan benim, ben ehliyetimi kasaptan mı aldım?
Aa.
Nereden aldım?
Vah! Arabaya sürdüler. Kuzey abi.
Oo ev süpermiş. Nereye gidiyoruz haberiniz var mı?
Araba.
Denize.
Hemen.
Nereye gitmek istersiniz?
Abi şimdi mi zamanın deme sırası?
Evet.
Değil, kaç. Bu, bu, bu ülkeden kaçalım. Bir ben kara bela oluyor. Bir kara tavşan geliyor. Daha ne canavarlarla karşılaşır. Gel gel şuradaki tünele gir. Amerika'dan e, tekrar Türkiye'ye dönelim. Hadi.
Evet burası Türkiye.
Şu tünelden gidelim. Amerika'dan Türkiye'ye. Allah bura tünel değilmiş ya. Yanlış yerdeyiz. Gel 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 gel. Arkadaşlar valizlerimizi aldık. Şimdi kılığımızı değiştirdik. Biliyoruz. Türkiye'ye gidelim hadi.
Evet, herkes değiştirdi değil mi kılığını?
Evet değiştirdik.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm.
Vallahi tuttu ya.
Evet bugün Berat'ın da doğum günü.
Tut. Nasıl denk geldi ya?
Oh şöyle şuraya.
Doğum günümde katil tavşanla karşılaştım.
Abi. Abi. Kılığım güzel mi?
Değişik yani. Bir değişiksin.
O nasıl saç Berat?
Oo yemek varmış.
Neyse hadi uçakta yemek servisi yapalım. Hadi. Ya da biz niye yapıyoruz? Yemekleri yiyelim. Hadi.
Evet bavul, ben bavulumda
Abi nasıl kullanıyorum?
Hadi kim yemek ister?
Ben
Ye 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 ye. Ne istersin?
ben şu an
Hadi alın
var.
bana getirir misin?
alın alın alın. Alın alın alın.
Deprem oluyor, paraşütle atlayalım.
Deprem olduğu için uçak düşüyor. Hadi paraşütle atlayın atlayın atlayın.
Geldi paraşüt.
Atlayın atlayın atlayın.
Atladı.
Aa paraşüt!
Aa!
Paraşüt!
Ne zaman geldi?
Eyvah ıssız bir adaya düştük. Ne yapacağız? Ah terk edilmiş bir yer.
Allah çünkü bak.
Hadi gidelim.
Ey.
Bura neresi?
Evimin tam tersi.
Bence de.
Abi burada bir şey var.
Dur bakalım.
Burada bir şey var.
Bir dakika. Gizli yerler olabilir. Keşfedebiliriz. Aa, ne oluyor? Aha, gelin burada bir gizli yer var.
Gelin.
Oo.
Hastane yerimiz.
Berat, bir gelsene, şurada bir şey mi var? Şu merdivenin şu küçük tarafından bir gir. Gel. Gel gel. Şu ara var ya, oradan merdivenin içine gir. Ya oradan değil çocuk, bir gel aşağı.
Merdivenin içinde bir alan mı var? Bir dakika.
Evet.
Ben niye giremiyorum?
Galiba küçük boylar girebilir çünkü çok küçük bir yer. Şu merdivenin arası Berat.
Dur. Girmeyi, dur girmeyi deneyeyim. Ih.
Ben...
Video kapalıymış. Şimdi açtım.
Ana bu demek var.
Aha, zorla girdik.
Evet. Ben şurada bir mektup var. Göremiyorum.
Dur.
Bir çekilir misiniz?
Dürbün lazım. Kimde var? Dürbünüm var. Ben buna bakacağım. My dear, the power of... İngilizcesi iyi olan var mı? Benim İngilizcem kötü.
Ben.
Oku bakayım. Oku bakalım.
Eğer bu mektubu okuyorsanız buradasınız demektir. Burada birçok gizem var.
Burada bir
Burası, bir çekilir misin? Burası kötü bir yer. Her an korkunç canavarlar çıkabilir. Dikkat edin. Görüşürüz. Yazan Madison.
ayvayı yedik. Hadi bu gizli alandan çıkalım.
Abi bunlar ne? Abi bunlar ne? Siz mi koydunuz?
Bakın korkunç canavarlar gelebilir diyor. Yani ne demek biliyor musunuz?
Lan burada TikTok çekecek bir şey var.
Ayvayı yedik.
Lan bir tane canavar fotoğrafı var lan, bunun içinden mi çıkacak?
Abi. Abi kamera ne alaka yani?
Bilmiyorsun.
Aa, karabela var.
Aa, kamera. Ali, ama Ali bu.
Bir dakika, Ali burada.
Evet, ben buradayım.
Kaçın.
Kaçın.